Şunu soracağım.
Evet.
Öcalan sizin için bir Kürt önderi midir?
Öcalan bizim için bir Kürt önderi değildir. Kürtlerin hepsini de temsil eden bir lider değildir, önder değildir. Öcalan Kürtler içerisinden çıkmış ve bu ülkenin bir gerçeği olarak da kendisine tabi olan bir kitlenin kendisini lider olarak gördüğü bir insandır.
Neden Kürt önderi olarak görmüyorsunuz Öcalan'ı?
Ancak biz Öcalan'ı fikirsel olarak da mücadele olarak da bütün Müslüman Kürt halkını temsil edecek pozisyonda görmüyoruz.
Şimdi burada Müslüman Kürt halkı diyerek bir vurgulama yaptınız.
Evet, özellikle vurguladım.
Niye Müslüman vurgusunu burada?
Özellikle vurguladım çünkü bugüne kadar yani biz hani belki bu ayrıca da konuşulması gereken farklı platformlarda, oturumlarda değerlendirilmesi gereken bir meseledir. Müslüman Kürt halkı her şeyden önce kendi liderlerinin kendi inançlarına uyumlu ve kendi inançlarının haklarını savunur bir pozisyonda ve kendilerinin güçlü olduğu yerlerde Müslüman Kürt halklarının inançlarını yaşayabileceği ortamların savunucuları olarak görmek ister.
Ama zaten Öcalan tam da bunu söylemiyor mu? Ortak İslam bayrağı altında toplanmaktan bahsediyor.
Son söyledikleri, biz son söyledikleri ve yaptığı açıklamaları gerçekten müsbet karşılıyoruz. Böyle bir Öcalan'ı biz elbette ki açıklamalarından dolayı, bu açıklamalarından dolayı olumlu görürüz, olumlarız. Fakat hani geçmişten günümüze kadar değerlendirdiğimiz zaman veyahut bunun hani arka pratiğini görmek açısından bakıldığı zaman sonuçta sözler üzerinde bunlar hakikaten de olumlu söylemler. Ve devletin de aslında bazı açıklamaları veyahut işte bazı ortaya koyduğu programlara bakıldığı zaman çift taraflı olarak olumlayabiliyoruz. Diyebiliyoruz ki biz bu açıklamaları, bu projeleri, planları, bu söylemleri destekliyoruz. Ancak biz halk içerisindeki pratiğe geldiğimiz zaman maalesef yani işin gerçeği değişiyor. Dolayısıyla biz aslında pratiğini görmek istiyoruz. İslam'la barışık bir Öcalan'ı elbette ki biz de olumlarız. İslam'a hakikaten halkın inancına, halkın değer yargılarına sahip çıkan, onun mücadelesini veren, o ortamı hazırlayan bir Öcalan'ı, bir devleti kim olursa olsun biz olumlarız. Ancak bunlarla savaşan, bunları halk içerisinde, toplum içerisinde yaşam alanlarını daraltan, hayat hakkı tanımayan, ister bu bir insan olsun, ister bu bir sistem olsun, ister bu bir devlet olsun, biz hiçbir zaman bunu yönelik olarak ne bunu kendimize ait görürüz, ne de biz ona tabi olarak kendimizi görürüz. Biz o yüzden devletle de aslında bugüne kadar sorumlu vatandaşlar olduk. Devlet inancımıza düşmanlık ettiği için, bugüne kadar hep dini alet olarak kullandığı için kurucu meclis tarihine gidildiği zaman Kur'an üzerine, ayetler üzerine, din üzerine bir meclisi kuruncaya kadar, Yerlerini sağlamlaştırıncaya kadar bu söylemler dile getirildi. Sonrasında yerler sağlamlaşınca dönüp halkın hem canına okundu hem dinine okundu.
Ama Hizbullah da bir sürü cinayetler işledi. Şimdi siz 2004'te parti kullanıyorsunuz ama biz dediğiniz zaman sanki oraya da bir sahiplenme olduğunu düşünerek buradan da soruyorum.
Evet.
Yani o dönemde 91, 92, 93'te birçok cinayetler karşılıklı olarak işlendi.
Yani şimdi biz aslında parti olarak, biz derken bunu şu anda parti olarak konuşuyoruz. Yani ben şu anda bizimle kastettiğim şey partimizin bakış açısı, yaklaşımıdır.
Hizbullah'tan bahsediyorsun. Peki bugün genel başkan
Şunu söyleyeyim. Hizbullah'la ilgili geçmişteki bahsedilen cinayetler eğer konuşulacaksa hakikaten Hizbullah'ın da içinde bulunmuş olduğu dönemin çok ciddi masaya yatırılması lazım. Bugüne kadar biz diyoruz ki Hizbullah'ın kendisini ifade edecek, savunacak mahiyette platformlar, ortamlar, oturumlar oluşmadan hep Hizbullah aleyhtarlığı şeklinde ve
böyle bir platform oluştursak gelir misiniz?
yani ben şahsen zemin oluşturulursa eminim ki onu da konuşacak insanlar çıkacaktır ortaya.
Gelirler mi ya da?
Yani bugün Abdullah Öcalan'a yönelik bu ülkede söylenmedik şey bırakılmadı ve geçmiş tarihine bakıldığı zaman Türkiye'nin belki en çok muzdarip olduğu ve en çok dışladığı terörist başı, bebek katili şeklinde ilan ettiği, ama bugün uzlaşma zemini çerçevesinde şu anda bütün medyasıyla, destekçileriyle açıklamaları doğrultusunda artık o günleri unutup da ortaya farklı bir Abdullah Öcalan portresi çıkarmaya çalıştığı bir zeminde, yani Hizbullah'ın geçmiş dönemde kendisine dayatılan bazı süreçler doğrultusunda yaşamış olduğu gerçekliğini göz ardı edip kalkıp o yıllardır bu doğrultuda ortaya koyduğu iradesi de ortada. Şiddetten uzak, kendisine yönelik çokça saldırılar, çokça şiddet olayları ortadayken,
2000'den beri, Velioğlu'nun ölümünden beri öyle. Şunu merak ediyorum. Peki Hizbullah silahları ne yaptı? Gömdü mü, sattı mı, bir yere sakladı mı? Ne yaptı?
yani Hizbullah'la ilgili eğer konuşacaksak ben yani başka programlarda da dile getirmeye çalıştım. Hizbullah'ın birebir yetkilisi mahiyetindeki bir pozisyonda olan insan olmadığım için Hizbullah'la ilgili bu sorularınıza tahmini cevaplar verebilirim.
Peki.
Yani net cevaplar isterseniz siz bu soruları Hizbullah adına ulaşabileceğiniz araçları, teknoloji çağında yaşıyoruz.
Kısa bir yanıt verin lütfen.
Bu çağda herkesin kendi resmi sitesi var, resmi ağzı var.
Evet, onları da okuduk zaten programa gelmeden önce.
Bu resmi ağızlarla, sitelerle siz muhatap olursunuz.
Peki o zaman sizin
Hizbullah'ın resmi sitelerine sorularınızı iletirsiniz. Hizbullah da gerek görürse o cevapları verir.
peki. Genel Başkanınız Mehmet Hüseyin Yılmaz bugün Habertürk'te Kutlu Esendemir'e bir mülakat verdi.
Evet.
Orada çarpıcı şeyler söyledi. Bunlardan bir tanesi Öcalan devletin izniyle pazarlandı dedi. Bununla ne kastediyor aslında?
Yani bununla alakalı olarak başkanımızın şahsen ben o mülakatına denk gelemedim, okuyamadım.
Okumadınız mülakatı.
Şu açıdan son günlerdeki yoğun programlarımızdan dolayı son toplantıya da katılamadım. Ancak oradan evet siz
Cümle tam olarak şöyle: Nevruz'da devletin izniyle PKK ve Öcalan tüm Kürtlere temsilci olarak pazarlanmak istendi diyor.
biraz evvel bahsettiğim çerçevedir aslında. Sizin sorduğunuz işte Öcalan'ı lideriniz, Kürt lider olarak görüyor musunuz? Aslında bahsettiğim çerçevenin eğer böyle bir şey var ise Kürtlere liderlik olarak tüm Kürtlere liderlik konumuna, vasfına büründürme, getirilme gibi bir durum var ise başkanımız onu ifade etmiştir. Bu bir projedir. Bizler kesinlikle Müslüman Kürt halkı veya Kürtlerin bütünü, bırakın sadece Müslümanları, aslında PKK'den kopmuş olan bir kısım insan vardır ki sosyalist düşünce mensubudur. Ben isim isim de sayabilirim ama çok da böyle, hayır, çok da böyle şeye girmeye, polemiğe gerek sokmaya da bizim ahlaken de bu tür şeylere girme gibi doğru bulmadığımız açısından
Sayın isim isim. Doğru bulmuyorsunuz. Peki Hizbullah Güneydoğu'da ne kadarlık bir potansiyeli temsil ediyor? Ya bir rakamsal bir şey telaffuz etmek mümkün müdür?
yani Hizbullah'ın Güneydoğu'da ne kadar bir kitle temsil ettiği,
Şöyle sorayım, Hür Dava Partisi ne kadar potansiyeli temsil ediyor?
yani Hür Dava Partisi'nin ne kadar bir potansiyel temsil ettiğine dair gösterge bence seçimler sonrasındaki gösterge olacaktır.
Seçime hazır olacak mısınız?
Seçime hazır olacağız. Onun hazırlıkları içerisindeyiz ve kaç ilde, yaklaşık 30 ilde ve onun üçte bir ilçelerinde örgütlenmemizi tamamlamış durumdayız.
Kaç ilde örgütlendiniz?
Fakat son surat örgütlenmeye, teşkilatlanmaya devam ediyoruz.
41 il değil mi? Program öncesi konuşmuştuk. 41 ilde örgütlenmek gerekiyor.
41 ilde teşkilatlanmamız lazım seçimlere katılabilmemiz açısından.
Peki şunu merak ediyorum. Özellikle güçlü olduğumuz yerler. Mesela ben Batman'da işte önceki yıllardan biliyorum ki ciddi bir gücü vardır. Her zaman Hizbullah'ın, Hür Dava Partisi'nin ya da Mustazaf Derin. Şimdi hala Batman'da güçlü müsünüz ya da güçlü olduğunuz diğer yerler nerelerdir?
Yani bizim güçlü olduğumuz yerler değerlendirilirse şu an itibarıyla belki üzerine konuşulacak iller, ilçeler vardır. Fakat biz Türkiye'nin genelinde güçlenmek isteyen bir partiyiz.
Nereler mesela? Ama özellikle tamam bunu anladım. Ama net olarak spesifik olarak ortaya koyarsanız.
Net olarak Batman'da güçlüyüz inşallah. Onun dışında Bingöl'de, Şırnak'ta, Van'da, il merkezleri, bunların da ilçelerinde, yani ilçelerinin bir kısmında ciddi ciddi güçlü potansiyelimiz var.
İl merkezlerinde mi peki, ilçelerde de?
Seçimlere yönelik hedeflerimiz var, ideallerimiz var. Kazanacağımıza dair de yani tespitlerimiz var. Bununla alakalı olarak dediğim gibi bu bir belki çok da uzun zaman açısından önümüzde yerel seçimlerin yakın tarihinden dolayı çok da uzun zamana sahip olmamamız açısından belki ilk yerel seçimlerde böyle Türkiye geneline yönelik çok hedeflememiş olsak da bizim amacımız herhangi bir bölgeye böyle sınırlı kalmamak, herhangi bir bölgeyle alakalı seçimlerde hedefler belirlemekten ziyade Türkiye geneline yönelik hizmetler üretmek, siyaset yapmak ve bunun dışında bölgenin dışında farklı illerin ilçelerinde de
Peki şunu merak ediyorum. Hüda Par BDP'nin alternatifi midir?
Hüda-Par herhangi bir partinin alternatifi değildir.
Rakip olarak görüyor mu peki BDP?
Diğer partiler siyasi alanda rakibimizdir, rakibimiz olabilirler. Fakat Hüda-Par birebir sistemin alternatifidir. Sistemi ıslahın alternatifidir. Sistemi ihyanın, sistemi yeniden insani ve İslami değerler üzerine inşa etmenin alternatifidir.
Şeriatı mı savunuyorsunuz?
Bu sözden şeriatı savunuyor, savunmuyor manasındaki bir tartışmaya sürüklemek veya götürmekten ziyade aslında şeriat algısı nedir onu da konuşmak lazım.
Eyvah, <laughs> algıyı konuşmayalım.
Evet, şeriat algısı nedir?
<laughs> Net yanıt istiyorum.
Başta da konuştuk. Maalesef bu ülkede yani toplumsal olarak çok ciddi manada pörsümüş, yozlaştırılmış bir İslami algı oluşturulmuş. Biz bu İslami algıyı aslına dönüştürmek istiyoruz. Mesela ben şimdi size sorsam ki şeriattan anladığınız nedir? Sizin bana ortaya koyacağınız şeriat profilinin İslam'daki şeriat profiliyle hiçbir alakasının olmadığını çok net söyleyebilirim.
Ama Suudi Arabistan'da şeriat, İran'da da şeriat var.
Toplumda
İkisi de birbirinden farklı şeriat. Bu bahsi kapatalım.
evet, yok, <laughs> şeriattan kasıt aslında götürülüp el kesmeye dayandırılıp, bilmem rejime dayandırılıp şeriat olarak hep algıda, zihinde bunlar bırakıldı ve bunların da aslında altı doldurulmadı.
Bu başka bir teolojik tartışmadır. Hemen şöyle Muzaffer
Bunlar nedir, ne değildir, nasıl uygulanır, İslam'daki yeri nedir, İslam'daki sosyal devletin görevleri, evet lazım.
bir şeriat programı yapıp bunu tartışmak lazım. Hemen Muzaffer Kaya'nın sorusuyla devam.